Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun veya her video yüklediğimde sayfanıza gel gelsin. Veya benim bu videomun altında abone olun yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Yeni yazdım bugün. Bakayım savurda yazdım daha doğrusu. Bakayım nasıl yazmışım bu şiiri, yorum da size bağlı. Ben e, yazdığıma bak. Yaşıyorum gece gündüz. Bunu daha önce de yazmıştım. Düzeltmesini yapmışım bunu. Diğeri yeni yazdım. Ee, acı hayat çok zor yoldur. Tatlı çile hep doludur. Dava irade yoludur. Yaşıyorum gece gündüz. Şeytan nefis der düşmandır. Direnmek mücadeledir. Direnmek mücadeledir. İnsan tercih görevidir. Yaşıyorum gece gündüz. Gökçeoğlu yazıyorsun. Cemal Gökçe konuyorsun. Aciz kulsun biliyorsun. Yaşıyorum gece gündüz. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her yüklediğimde sayfa sizlere geliyor.